Hepinize merhaba benim bebeklerim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konseptimiz hayır dese ölersin. Şöyle bir şey, benle Umut beraberiz. Begüm'le Buse kardeşimiz beraber. Bugün birbirimizin içine geçeceğiz. Siz benim düşmanımsınız bu saatten.
Bir şey sorabilir miyim?
Siz böylesiniz.
Evet.
Şimdi biz size bir şey yaptırdığımız zaman siz bize yaptıramıyorsunuz değil mi?
Oğlum.
Hayır, yasak.
Bana 20 lira versene.
Tam 20 milyonum vardı.
Şu suyu da için ikiniz birlikte kedi gibi.
Nasıl? Oo.
Hadi hadi.
Oo.
Kanka.
Evet.
Ama kirli su.
10 lira 10 lira kuruş.
Millet işiyor bunun içine.
Günün kârı arkadaşlar.
Bu arada neden 20 lira istedim? Çünkü üstünün sadece 20 lira olduğunu biliyordum.
<laughs> Fazlası olsa kesin alırdı.
Ben bunu nasıl içeceğim?
Ağzınla.
İçeceksiniz böyle elinize
Böyle.
Ya yapmayın lan.
alacaksınız içeceksiniz.
Böyle.
Oğlum bu olmaz pis ya.
Bekle, yap yap Umut, yap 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 Umut yap. Yap, iç bu suyu, iç. İç.
Göreceğiz.
Ay.
Hayır içmedin.
Vallahi içiyor.
So.
Hayır iç.
Daha ne kadar içim lan?
Ya oğlum ayaklarım ıslanıyor ya.
Ya Allah be.
Hadi.
Köpek gibi, köpek gibi.
Tamam bari tutun kaldır ya.
Peki. Bekle.
Ah.
Gel buraya, gel buraya. Gel. Birbirimizi tokatlayın. Tokatla. Tokatla. Hadi babamın onlar.
Hadi.
Dur, kameraya bakın böyle, geç tarafa.
Tamam madem öyle, madem öyle.
Tokatla. Hadi hızlı, hadi.
20 liramız var ama olsun.
Hadi.
20 lira için değer mi? Bira. İki tane mi? Tamam.
Yok, ben dur diyene kadar vur.
Ne?
Sen de vur. Hızlı, hızlı, hızlı.
Hızlı.
Hızlı. Dur, dur, dur. Vur, hızlı.
Aa,
Sen onda ben.
Vur, vur. Vur, vur.
Hı?
Yazık lan.
He, öyle mi?
öyle mi?
Öyle mi?
Gelin lan.
Hop. Heh, 20 milyon. Ay, bana tekme atsana yavaşça. Ben sen bana vurdun. Orayı yala. Orayı yala. Hadi canım, seviyorum seni.
Seni ağlatırım.
Ağlat.
Seni ağlatırım.
Orayı yala. Uzatma, yala. Begüm yala. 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 Yakın çekim. Yala. Yala.
Yeter.
Güzel mi?
Güzel.
Teşekkürler.
Şimdi sen bana dizini ağlattın değil mi?
Oh.
Şimdi prodüksiyon kemerleri getir.
Temiz oldu mu?
Alın. Zevkle.
Buse.
Ya düşündüğüm şey değildir inşallah.
Canım. Canım zevkle.
Kendimize mi vuruyoruz?
Hı hı.
Aa.
Keşke kendinize vursaydınız ama.
Çaktırmayın köpek olayaklar.
Kim?
Canım böyle alayım senin. Seni Pomeryan kesi
Ne yapıyorum ben Memo?
Abo süs köpeği.
Havla. Havla.
Gel.
Ay au au.
Gel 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 gel.
Gel gel. Valla.
Gel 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 gel.
Lan böyle.
Abi evcil evcil. Valla.
Au au au.
Aşılarını yaptırdık biz bunları. Canlarım benim.
Au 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 au.
<laughs> Hayranlarınız sizi çekiyor bakın.
Çiftleşiyor.
Erkek dişi aşağı. Oğlum bu yapılır mı ya? Aşkım bu yapılır mı?
O dizi yalatmayacaktım.
O son tokadı vurdurmayacaktın.
Kameraman al şunu sen de, ne yapıyorsun?
Oğlum
Bekle.
Ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Gel çöp bul bana. Gel.
ufak o, giremezler içine.
Büyük buluruz.
Yok girerler, nasıl giremezler?
Aa çöp gel gel.
Gel. Gel.
O çöpe girer misin? Çöpe gir.
Gel.
Aynen.
Ama üstüm başım hiç müsait değil.
Gel.
Bizimki çok müsait bir yerden süründü böyle.
Müsait de.
Dur çöpün içini gösterelim.
Tertemiz mis gibi. Yo yo
Eee.
Girer misin?
mis gibi mis gibi.
İğrenç.
Mis gibi mi?
Çöpe girer misin?
Gir hadi.
Nasıl gireceğiz?
Şöyle gel.
Oradan
Şöyle gel.
Ben bunu yapmasam.
kanki hayır.
Ben bunu yap. Keselim mi?
Şey bunu kaldır.
Videoyu aşkım. Aşkım videoyu keselim mi?
Hayır.
Ben yapmak istemiyorum ya.
Hadi.
Ha? Hadi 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 ver kemerini.
Kanka tamamıyla girmesek, elimizi batırsak.
He.
Hayır girin.
Umut gel bunu bağla Umut.
Dur dur dayı videodan sonra bağlarız. Gir.
Hadi gir bakayım.
Gir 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 gir.
Ey.
Şu saatten sonra sosyal medyayı bırakayım. <laughs>
Gir hadi bak.
Gir hadi gir hadi.
Azat'ın benden ayrılma nedeni.
Azat abi kusura bakma abi. Ya dur ya, yengeye kıymıyorum ben.
Oğlum.
Aşkım sen gir.
Ya beni o zaman o da giymiyor.
Köpek sen yok yenge.
Köpek ondan çıktı ama.
Hayır
Hayır olsun.
Sen de gir. Yok sen de gir.
Yok hayır.
ben yengeme kıyamam. Yenge yok ben sana kıyamam.
Yok yemezler.
Yenge ben sana kıyamam. Yenge sen.
Çık bari sen 20 liramızı koru burada.
Hayır canım.
Yenge ben sana kıymıyorum. Yenge gel sen buraya.
Yani her şey şu 20 lira için.
Sen daha kötü şeylerin var.
Abo.
Beni buradan çıkarsın.
Ay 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 oğlum.
Ay kokacağız ya.
Lorke lorke lorke. Kanime lorke. Oyna.
20 lira için nedir? Ay.
Ambulans arayın.
Bu çok kötü bir şey bu.
Şimdi yenge sana bunu yaptırmadım ama daha kötü bir şey yaptıracağım ona göre. Şimdi arkadaşlar başka yere geçiyoruz. Videoyu kapatalım. Yemeğinizi yediniz mi?
Yedim.
Afiyet olsun. Şimdi o acı biberi yer misiniz?
İkiniz de mi?
Aynen.
Bir kişi yesin.
Hayır ikiniz.
Bir kişi.
Arkadaşlar ben yedim.
Buse yesin sadece.
Biraz sus bir dakika. Sus on.
Ben çöpe tek başıma girdim.
Tamam bu sen. Arkadaşlar Adana'dayız şu an çok acı. Ben yedim. Ağzım yandı. 2 tane su içtim.
Ben de şey vardı ya, ben bilmem eşimdir, ben de bunu. <laughs>
Ye hadi bu konuşmadan lütfen ye hadi. Ye onu.
Hadi Buse, hadi Buse başarırsın.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha.
Ben Diyarbakırlıyım.
Aa Begüm ye. Tadı çıkmıyor.
Lan ben de Bingöllüyüm, hayırdır abi.
Allah çok acı. Nasıl ağzınız yanmıyor? Begüm ye.
Benim artistliğim bu kadar.
Begüm ye.
Begüm bizi kötü. Keşke yiğitlik yapmasaydık.
Buse'yi.
Sonra da açık kalır.
Buse'yi.
Baba sen en iyisi beni çek.
Veremem.
Buse'yi. Buse. Görmüyor musun? <laughs>
Arkadaşlar Buse kör oldu. Rahmetliyi bilirdik Azat abi 250 bin oldu abi. Hayır Azat abi 50 bin oldu abi, kör kız veriyor 200 lira.
Bu ne?
50 bin 25 25 40 bin böyle.
Oo. Şimdi biraz yavaş yavaş intikam alıyoruz arkadaşlar.
Git orada lavabo var, git git.
Ayran var mı?
Kanki nasıldı? Nasıldı? Nasıldı?
Bunun karşılığı çok kötü olacak.
Bunun intikamını alacağız sizden.
Hadi arkadaşlar diğer cezamıza geçelim.
Yemin ederim bu.
Yanıyor musun?
Mehmet kız kaç tane?
Ama çok pis acı arkadaşlar ya, vallahi billahi.
Yanıyorum.
Ayran vereyim mi?
Ayran kurtardı bile ağzıma bozuldu.
Bir saati geçsin belki daha kötü.
Dur dur ayran geç.
Çok acıydı arkadaşlar.
Tam 9.
Acı biber nasıldı? Al etkisinde. <laughs>
Bunun intikamı sana ya çok kötü olacak bunu bir de konuşamıyorum
He.
Komik
ben
He canım he.
mi?
o kadar.
Komik mi?
He canım he.
Bir şeyle konuşayım ben seninle.
Konuş. Arkadaşlar neler yaptı aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Vallahi billahi aklıma. Umut ne yaptıralım ya?
Abi şöyle gidelim. Buralarda imkan yok.
He gidek. He gidek.
Hadi kalkın.
Durun bir saniye.
Bir saniye. Bizde.
Kuyumcuya gidiyoruz.
Kuyumcuda ne yapacağız?
İşimiz var bu sene.
Görürsünüz.
E gidin. Bize
Tamam gidelim, belki bize hediye alırlar.
Hep beraber gidiyoruz.
Hadi gidelim.
gidelim. Kuyumcu ne alak oğlum? Kuyumcu neyse gidelim.
Kardeşim Malatya bir de gelin geliyorum.
Buralarda kuyumcular varmış. Kuyumcunun oraya geldik.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Kuyumcu ne alaka?
Sen boş ver.
Çok güzel bir sürprizimiz var.
Size bir sürprizimiz var kuyumcuda.
Ne sürpriziymiş bu be. Bize altın mı alacak?
Girelim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Hoş bulduk abi.
Merhaba.
Evet.
Bize hediye mi alacak?
Yok canım, siz bize bileklik alacaksınız.
Siz bizi alacaksınız.
Nasıl?
Tamam.
Sizin bizi alacak.
Basbaya bize bileklik alacaksınız.
Benim param yok, ben böyle video çekmem.
Senin paran var.
Ben böyle video çekmem.
Kartında var. Var kartında.
Ya ayaküstü bana sen altını kilitliyorsun bana ayaküstü.
Hayır.
Evet. Sen buraya gel, buraya nereye kaçıyorsun?
Gel gel buraya.
Gel buraya.
Gel gel.
Oğlum sen para almayı zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çöpe girmedim mi?
Gel buraya.
Altın çok olur ya.
Hayır bize neler yaptın?
Abi altın gram ne kadar abi?
Onlar birbirine dediğin olmalı, hayır. Sabahtan belli olmalı.
450.
Gramı 450 TL'lik bir şey ben niye sana alayım ki video için? Ben o kadar para kazanıyorum videodan.
Bana ne o zaman çek.
Allah.
Tamam sil o zaman hepsini.
Ne var ki bunda?
Tamam, ne istiyorsun? Söyle.
Çok utanacağız.
Bileklik var.
O kadar ağır yapınca cezaları söyle.
Seç aşkım.
Abim bileklik istiyorum.
İkimizinki de aynı olsun.
Bileklik.
Evet abim.
Hemen.
Bileklik setini alayım.
Yaptın ayıp ama ben sana söyleyeyim.
Aynen alalım.
Yaptın ayıp.
Tamam da ben YouTuber değilim. Ben ne yapıyorum?
Ben boya kilitlediler yine.
Umut yani.
O tokatı şey vururken aynı değil, yapacak bir şey yok.
Sen de baban zengin.
Kurunun yanında yaş dayanıyor.
Bana ne ya? Beni çöpe soktular.
Tamam Umut, sıkıntı etme.
Bana acı biberleri
Sen
Hem de benim kankam evlenecek, çeyizini çıkarmam
yedirdiler.
ne kadar olsun?
lazım.
Evet.
Hayırlısıyla inşallah.
İnşallah.
İki tane mi olacak? Bak iki tane aynı model şöyle var.
Evet, iki tane.
Evet.
Çeyrekli.
Bunların nazar boncuklusu var mı? Aynı böyle ama.
Yok ama takarız nazar boncuğu, basit.
Gerek yok, bir de nazar boncuğu da istiyor ya.
Ya
Onu takabilirim
Bence çok
Tabii ki.
değil mi?
Yaptığın çok ayıp bir şey, ben sana söyleyeyim.
güzel oldu.
Şunu takar mısın?
Takın abim, altınlar takın.
Evet.
Şöyle biraz kaldırırsam.
Evet, çok güzel şuna.
Alalım. Umut yaşıyor mu Umut?
Umut'un ses kesildi. Umut'un diyor ki şu an.
Bence bu güzel oldu.
Bence çok güzel oldu.
Ben sana bu parayı çıkarırım.
bu biz Adana'da kalıyoruz ha yani, merak etme yani.
Buyurun abi.
Tamam.
Canım işte bak.
Beğendin mi? Yeter, abartma.
Nasıl oldu? Yakıştı mı?
Güzel ya, kibar, minnak güzel bir şey oldu.
Aynen.
Tamam.
Abim tartıla mı alıyorsunuz nasıl?
Biz beğendik.
Tabii tartmam lazım onları.
Aynen çıkaracağız.
Tartan mı?
Benim tırnaklarımdan çıkaramıyorum ben.
Bozulmasın.
Umut'cum çıkarır mısın canım şunları?
Bir de ben mi çıkardım?
<laughs> Lütfen.
De ben çıkarırım.
Hadi tırnak.
Mehmet buraya gel.
Gel buraya kaşla göz arasında. Evet.
Ben çekeyim. Ama acıyı ben yaşayayım.
<laughs>
Bu 1280.
Uf.
Ne kadar? Tut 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 tut.
Hiçbir şey değil bence.
Ne oldu abi ya?
1280.
İyi iyi, ucuzmuş.
Oo.
Sen videodan 1 milyar 200 alıyor musun?
Kitlediler. Almıyorum oğlum.
Bu da
Ee?
Anlıyorum.
hemen hemen aynı geliyor. Bu da 1250. Aralarında bir 30 TL değişiyor.
Ben sevgilimi alayım, sen de bu alıyorsun.
Tamam 1 milyar 250 olanı ver.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Bir saniye, bir saniye.
Ama
Biz yarın öbür gün paraya sıkıştığımızda bunu bozduracağız da sen ne yapacaksın?
Ondan alacağım, biz Adana'dayız. <laughs>
Ali.
Hayır, biz aynı yerdeyiz.
Tamam ben bunu istiyorum.
Kankamla.
bence
Hangisi pahalı
Sen
Hangisi 1
olandı?
ilerideki bak yakında zaten benim nişanım var.
milyar 250 abi?
Şöyle yapalım.
Sen onu bana alıyormuş gibi düşün.
Şöyle yapalım. İkisi de aynı. 1250. 30'u benden olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi.
Tamam.
Olmasın abi, niye olsun ya?
Olsun olsun, önemli değil.
Hadi.
al abim. Temassız var abi.
Bak ileride benim nişanım var.
Şöyle al abi, buradan da al.
Yo yo.
Bak buradan Azat'a
Ha.
Temassız 1250.
sesleniyorum. Hayatım bize hediyemizi aldı.
Abi 1100 çekiyorsun buradan, para yok abi, buradan 1300 çekiyorsun.
Tamam.
Bu abi bundan 1100 ay para yok içinde.
Tamam, 1100 çekiyorum.
1105 TL var zaten, 1100 çek abi. Umut gerisi sen de çektin.
Bunu takar mısın bana?
Şifre kaç?
Evet.
Abi temassız abi.
Temassız bunda 1200 de olmaz
Canım düğün
Abi
kuyumcuda.
hediyemi bana takar mısın?
video çekiyor da söylemiyorum.
Şifresini göstermemek için ben size şöyle altınımı göstereyim.
Arkadaşlar şeyin düğün hediyesi.
Al abi.
Şifreyi görmeyin.
Ayakkabı.
Yok abi yok yok.
Ya taksana benim bilekliğimi ya.
Bu tamam. Bundan ne kadar çekiyorum?
İstemsiz.
Abi 1100'ü buradan çektin.
Kalanını bundan mı?
Ne kadar kalıyor abi?
Evet.
Hadi gel.
1100 çektik. 150, 1350.
Tamam abi 1350 oradan çek abi.
13 tane.
1100, 1400 kalıyor.
Dur abi
Abi oradan çek onu.
1400 de buradan
Sana
Niye
çekiyorum.
kilitledi.
Ben sana veririm.
1400 verdin?
Para yok. O kadar yok.
Yalan söylüyor var ki kartında.
Vallahi yok. Vallahi.
3000 lira var kartında.
Vallahi yok.
Neyse ama öyle olsun abi.
Umut var.
Şifre girer misin kardeşim?
Ya. Yalan söylüyorlar ödememek için var ya sen.
Fakir ya.
Fakir diyorsun, 300'ü de bize kilitledin.
3000 lira var hesabında.
Vallahi yok. Sana vallahi diyorum.
Vallahi var. Bana güvenmiyor musun?
O benim kardeşim ama bana güvenme diyorsun, mahvettin bizi.
<laughs> İyi tamam, görüşürüz.
1 milyarlık oldu.
Bana ne? Beni çöpe sokma sen.
Kardeşim hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Tamam. Bunu takar mısın?
Tabii ki.
Pek hayırlı olmadı da abi.
Artık bilmiyorum.
Vallahi çok hayırlı oldu.
Artık bilmiyorum.
Umut sıkıntı etme, akşam çalarız.
Teşekkürler.
Güle güle kullan.
Kolay gelsin.
Abi kolay gelsin.
Hayırlı işler abi.
Sağ olun.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yaptığınız ayıp.
Çok yakışmadı mı ama?
Ama yaptığınız ayıp.
Biz de ama bir şey söyleyeceğim.
Bu neden? Çok yakıştı size.
Bak ağır oldu. Ağır oldu.
Tamam ağır oldu. Bir daha bizimle oynamazsınız.
Ben son zaten bu bitti. Daha YouTube videosu çekmiyorum böyle artık.
Çekme.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Umut'un hediyesi düğün hediyesi canım.
Bu da Mehmet'in hediyesi bana.
Hayatım Azat.
Hayırlı olsun tamam.
Teşekkürler. Hadi gidelim ya. Neyse bye.
Parayı buldular gidiyorlar valla. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Benim moralim bozdu cidden. Ben daha devam ettirecektim ama ben burada durdurayım. Ben daha böyle video çekmeyeceğim.
Arkadaşlar parasını çıkarması için Allah rızası için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, lütfen abone olun.
Bırak lan kızın altını.
Kendinize bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Neyse. Hayırlı olsun sevgilime. Görüşmek dileğiyle.